İstanbul Şişli'de yirmi üç yaşındaki genç evinde ölü bulundu. Talihsiz gencin evinde yapılan aramada çeşitli uyuşturucu haplar ele geçirildi. Gencin kollarında da morluklar vardı. Haberi alıp olay yerine gelen halanın "Seni yaşatamadık" feryatları sokağa inletti.
yirmi üç yaşında bir genç iddia o ki uyuşturucunun kurbanı oldu. Halasının seni yaşatamadık, seni anlayamadık diye feryat figan ağlaması yürekleri dağladı. Trajik olay İstanbul Şişli'deki Paşa Mahallesi'nde yaşandı. Dört katlı binanın ikinci katında tek başına yaşayan Yusuf Emin Çanlı'dan bir süre haber alınamayınca yakınları yardım çağırdı. Daireye giren polis ekipleri genç adamı kanepenin üzerinde yarı çıplak şekilde hareketsiz yatarken buldu. Yapılan incelemede yirmi üç yaşındaki Yusuf'un hayatını kaybettiği belirlendi. Yapılan ilk incelemede evin salonuyla diğer odalarında uyuşturucu madde olduğu düşünülen haplar bulundu. Talihsiz gencin kollarında da morluk izleri tespit edildi. Yusuf Emin Çanlı'nın cenazesi evden çıkarılırken elli dört yaşındaki halası Azime Çanlı sinir krizi geçirdi. Ölüm şüpheli bulunan gencin cenazesi otopsi için Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.